iki bin yirmi beş yılının son günlerinde en önemli sorulardan biri şu oldu. Libya heyetinin jeti neden düştü? Bu soru ve benzer şüphelere dair başlıklar Sözcü Televizyonu ekranlarında günlerce konuşuldu, tartışıldı. Şimdi sıra geldi hafızaya. Bu bölümde yakın tarihin şüpheli uçak facialarını hatırlayacağız. Yaşar Özer ben. Başlıyoruz. Tarih on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen sekiz. Modern savaş tarihinin en büyük faili meçhul siyasi suikastlarından biri yaşandı. Hedefte bir devlet başkanı vardı. Pakistan lideri Muhammed Ziyaül Hak. C yüz otuz tipi askeri uçak Bahavalpur yakınlarında düştü. Uçakta Ziyaül Hak'la birlikte A B D Büyükelçisi Arnold Ruffle, Pakistan Genelkurmay Başkanı Aktar Abdurrahman ve üst düzey komutanlar da bulunuyordu. otuz kişi hayatını kaybetti. Sinir gazı, sabotaj ve dış müdahale iddiaları ortaya atıldı. A B D'li müfettişler başta olayı C yüz otuzlardaki hidrolik arızaya bağladı. Ancak Pakistan'ın hazırladığı rapor aksini söylüyordu. Görgü tanıkları uçağın havada patladığını iddia etmişti. Enkazda antimon ve fosfor kalıntıları bulundu. Pakistan cephesine göre bu açık bir sabotajdı. Asıl soruysa soruşturmada ortaya çıktı. A B D Büyükelçisi uçakta ölmüş olmasına rağmen F B I'ın olay yerine gitmesi engellendi. Daha da çarpıcısı otopsi yasağıydı. Böylece zehirlenme veya gaz iddiaları kanıtlanamadı. Yıllar boyunca failler tartışıldı. Nükleer program nedeniyle İsrail, Afganistan politikası nedeniyle Sovyetler, hatta Pakistan ordusu içindeki muhalif gruplar bile işaret edildi. Türkiye o dönem olayı İslam dünyası ve bölge barışı için büyük bir kayıp olarak tanımladı. Bazı çevrelerse faciayı batılı ve Siyonist bir komplo olarak gördü. Uçağın kara kutusu hiçbir zaman bulunamayacak, sis perdesi dağılmayacaktı. O dönem Pakistan'ın nükleer güç olma iddiası bu karanlığın en güçlü gerekçesi olarak gösterildi. Ziyaül Hak ölmüş, nükleer proje durmuştu ve projenin en büyük karşıtları belliydi: Hindistan ve İsrail. yirmi dört Aralık akşamı Can Coşkun'un sunduğu Türkiye'nin Sözü'nde bu konu konuşulmuş ve şu başlık ortaya çıkmıştı. Olağan şüpheli İsrail. Şimdi soru işaretleriyle dolu olan bir başka hava faciasını hatırlayacağız. Tarih otuz bir Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz. B yedi yüz altmış yedi tipi yolcu uçağı New York'tan Kahire'ye gitmek üzere havalandı. O dönem Mısırlı subaylar eğitim için A B D'ye gitmişti. A B D'nin İsrail ve Mısır'a denge gözeterek yardımda bulunduğu bir dönemdi. Eğitim sonrası subayların başkent Kahire'ye geri dönme zamanıydı. Ancak o uçak bindikleri son uçak oldu. Kahire'ye doğru yola çıkan yolcu uçağı yaklaşık bir saat sonra asansör sisteminde bir arıza yaşadı.
Boston'ın güneyindeki Nantucket adası dolaylarında düşüşe geçti. Uçağın yardımcı pilotu tam on dört kez "Allah'ım bana yardım et" diyecek, ancak bu yakarışlar sonrasında uçak motorları kapanacaktı. İçinde Mısırlı subayları da taşıyan uçak kırk derecelik bir dalışla elli saniye boyunca düşmüş ve uçuş maalesef okyanusa çakılarak son bulmuştu. Ses kayıtlarına kaptan pilotun müdahalesine rağmen başarılı olunamadığı yansıdı. Facia yıllarca pilotun intiharı şeklinde aktarıldı. Ancak yine olağan şüpheli olarak gözler İsrail'e çevrildi. Çünkü uçakta Mısır Hava Kuvvetleri'nde görevli ve çok önemli otuz üç kurmay subay hayatını kaybetmişti. Ve bir başka facia. Tarih yirmi beş Ocak iki bin on. Lübnan'ın başkenti Beyrut'tan kalkan uçak kalkıştan kısa bir süre sonra havada parçalandı. Başlangıçta kaza dense de iki yıl sonra ortaya çıkan WikiLeaks Stratfor belgeleri aksini iddia edecekti. Görgü tanıkları Akdeniz'e düşen bir alev topu gördüklerini bildirmişti. Havada patlayan bir uçaktı söz konusu olan. Etiyopya Hava Yolları'na aitti. dört yüz dokuz numaralı uçak başkent Addis Ababa'ya gidecekti. Yolcuların çoğu Lübnanlı ve Etiyopyalıydı. Uçağın faciayla biten sonu iki acemi pilota bağlanmıştı. Yanlış manevra denilmişti. Resmi açıklamalara göre bir sabotaj eylemi olasılığı düşüktü. Başbakan Hariri araştırmayı Amerikalılara devretmiş, olay bir kaza gibi düşünülmüştü. Ancak iki yıl sonra dünyayı sarsan o belgeler bu kazaya dair de bir şey söyledi. Bir Lübnan askeri kaynağına göre uçakta yaklaşık yirmi Hizbullah mensubunun bulunduğu iddia edildi. Bu kişilerin Afrika'ya patlayıcı taşıdığı yönünde bir söylenti iletildi. Bu iddiaya göre kazanın sebebi taşınan patlayıcılardı. Bir de Mossad sabotajı iddiası vardı. Ancak Stratfor çalışanları bu tür komplo teorilerini eleştirmişti. Özellikle Hizbullah veya İran'ın böylesine bariz bir taşıma girişimini yapmasına ihtimal vermediler. Hizbullah'ın ikinci isminin son anda uçağa binmekten vazgeçtiği de ortaya çıkmıştı. Ancak yine de iddiaların doğruluğu hiçbir zaman teyit edilemedi. Facia resmi kaynaklardaki gibi pilotaj hatasına bağlı olarak kaldı. Pakistan'da Ziyaül Hak, Boston'ın güneyinde Libyalı subaylar ve Etiyopya uçağı. Bu hafta hafızada gökyüzünde kaybolan soruları hatırladık. Son faciaya dönecek olursak kara kutu ve bulunan cihazlar tarafsız bir ülkede incelenecek. Derinleşen soruşturmadan ne çıkacağını hep birlikte bekleyip göreceğiz.